Aksaray'da Roketsan Hisar Atış ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen troket yarışlarında Elazığ'ı temsilen Fırat Üniversitesi Elazığ Gençlik Merkezi Troket takımı yer aldı. Fırat Üniversitesi ile Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında Elazığ Organize Sanayi Bölgesi Tasarım ve İnovasyon Merkezi'nde faaliyetlerini sürdüren Elazığ Gençlik Merkezi Troket takımı roket yarışmasında zorlu görev kategorisinde takım kaptanı İsmet Özen liderliğindeki ekip, Türkiye'de bu kategoride ilk başarılı atışı gerçekleştirerek önemli bir başarı elde etti. Teknofest Yönetim Kurulu ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar ve beraberindekiler Roketsan yürütücülüğünde Tuzgölü Hisar Atış Alanı'nda gerçekleştirilen ve yedi kategoride seksen finalist takımın yarıştığı Teknofest iki bin yirmi dört roket yarışmasında Elazığ'ı temsil eden Fırat Üniversitesi Elazığ Gençlik Merkezi Troket takımını ziyaret etti.
Oo, tebrik ediyorum sizleri. Şampiyonlar. Hoş geldin. Efsanesiniz.
Bayraktar, Fırat Üniversitesi Elazığ Gençlik Merkezi Troket takımını gösterdiği başarıdan dolayı tebrik etti.
Oo, efsane.
Roketimiz ve uçuş videomuz da burada.